Babacan'dan İmamoğlu yorumu, umarım siyasi yasak gelmez ama Erdoğan'ı artık tanıyamıyorum. Deva lideri Babacan, İmamoğlu'na siyasi yasak gelmesi ihtimalini değerlendirdi, umarım olmaz. Ama Sayın Erdoğan'ın yargıyı nasıl yönlendireceğini bilmek de mümkün değil. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, bir televizyon kanalında gündemi değerlendirdi. C H P'nin Cumhurbaşkanı adayını belirlemek için üyelerle ön seçim yapma kararını yorumlayan Babacan, biz C H P olarak yola devam ediyoruz, adayımız da budur, gelin bize katılın, ortak olun tutumu ilerideki olası ittifakları zora sokabilir. Ama bu tabii kendi verecekleri kararları, dedi. Babacan katıldığı programda özetle şunları söyledi. Bilmek mümkün değil. İmamoğlu'na yasak gelir mi, sorusu üzerine, umarım olmaz. Ama Sayın Erdoğan'ın yargıyı nasıl yönlendireceğini bilmek de mümkün değil. AK Parti'nin kurucusuyum. AK Parti'yi bilirsiniz dediniz ama şu anda AK Parti ve Sayın Erdoğan'ı ben artık tanıyamıyorum. Bizim bir zamanlar beraberce kurduğumuz, ki ben kurucusuyum biliyorsunuz, AK Parti'nin yetmiş kurucusundan birisiyim. İlk günden itibaren milletvekili olarak, bakan olarak, başbakan yardımcısı olarak, Dışişleri Bakanı olarak, Avrupa Birliği Baş Müzakerecisi olarak çok da emeğim geçmiştir. Bu ülkeye gerçekten faydalı olabilmek için büyük gayret gösterdik, çalıştık. Fakat zaman içerisinde ilkelerden sapmalar meydana geldi. Temel ilke ve değerlerden sapmalar olunca yanlışın içinde ve yanında olmamız mümkün değil dedik ve ayrıldık. İnsanların güvenmesi lazım. iki bin yirmi yılında Deva Partisi ile de yepyeni bir yola girdik. Partimiz dokuz Mart'ta tam beş yılı dolduracak. Hukuksuzluğa itirazımız var dedik, adaletsizliğe itirazımız var dedik. Rasyonalite dışı, akılcı olmayan ekonomi yönetimine itirazımız var dedik. Ülkemizdeki fakir fukaralığa itirazımız var dedik ve Deva Partisi'ni kurduk. Şu anda bambaşka bir yolda yürüyoruz. Türkiye'nin çözülmesi gereken sorunlarının temelinde hukuk ve adaletin olması gerektiğini düşünüyoruz. Bahsediyorsunuz ya, acaba siyasi yasak gelir mi, şudur, budur. Adaletin tam işlediği bir ülkede, yargının tarafsız ve bağımsız çalıştığı bir ülkede aslında bu sorular olmaması lazım. İnsanların yargıya güvenmesi lazım. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin yargısına teslim olurum. Eminim ki çok hızlı ve adil karar çıkar buradan diye insanların güvenmesi lazım. Ama şu anda böyle bir şey maalesef mümkün değil. C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı. Bugün itibariyle Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, Mansur Yavaş yine Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. Her ikisi de Cumhuriyet Halk Partili insanlar. Dolayısıyla kendi içlerinde nihai olarak Cumhurbaşkanı adayı olarak kimi belirlerler, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi iç meselesi olarak düşünüyorum.
Ama ortak aday olacaksa, eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin belirleyeceği aday sadece C H P'nin adayı olacaksa tabii kendi haklarıdır, süreçlerini çalıştırarak bir karar verirler ve açıklarlar. Ama eğer bir ittifakın ortak adayı olacaksa o zaman onu herhalde ileride kimlerle ittifak düşünüyorlarsa onlarla konuşmalarında fayda görürüm ben. Yani şu tutum, biz C H P olarak yola devam ediyoruz, adayımız da budur, gelin bize katılın ortak olun tutumu ilerideki olası ittifakları zora sokabilir. Ama bu tabii kendi tutumları, kendi verecekleri kararları, artık nasıl karar verirlerse biz izleyiciyiz orada, kendi bilecekleri iş. Biz artık kendi yolumuzu çizdiğimiz için, doğru bir dönem Kemal Bey'in genel başkanlık döneminde ittifakta olduk, beraber çalıştık ama o birliktelik bitti. Biz şu anda kendi, yeni yolumuzu çizdik, yürüyoruz artık.